Doğrusu birkaç tane buldum. yirmi liralara falan satılıyorlar. Gerçekten çok hoşlar. Zaten markanın daha önceden böyle şeffaf renkli bir gloss'unu önermiştim. İçinde E vitamini var. Dudağı bebek gibi yapıyor. Hemen kapın bunları bak. Tükenmeden kapın. Fiyatı yükselmeden. Bana D M'den at, Mika bu dediğin gibi değilmiş. Bu böyle değil. D M'i açıyorum ve verdiğim parayı geri vereceğim. O derece yani. Bunun üstü yok. Bak gördün mü, ne beyazlığı var ne bir şey. Dünyanın en hızlı... Bakın bak şimdi.
Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerimden
Turn right onto the local lane.
Bu gece yok mola mola ya.
Kes sesini kes, çok katlanmaz sabırsız bizim Semtimiz değil Texas sanki İstanbul bizim fellas. Biz çok gördük oldunuz mefta, G N G kartel harbiden dencas. Salmadınız bizi ancak lütfen etmeyelim hiç temas. Çünkü deste dolu benim çanta, hepsini al bakalım.
Diyorum. Bakın güneş kremi arıyorsanız gerçekten bunun üstü yok. Fiyat olarak en uygunu, yapı olarak en güzeli. Ya ben piyasadakilerin hepsini denedim. Bu ne beyazlık yapıyor, ne parlama yapıyor. Cilt o kadar hızlı emiyor ki bildiğiniz nemlendirici. Bak elimin üzerinde bile yediriyorum. Asla o beyazlık etkisi yok. Mis anında emiliyor. Böyle bir şey yok. Ha, alırsın o... Aşkım tüm gün boyunca aşko kuşko geziyoruz. Ve böyle anladın mı? Prensesiz yani. Bir böyle şeyiz böyle tüylü terliklerimiz, böyle allıklarımız, narslarımız, orgazmlarımız, <laughs> reglimiz. <laughs> Ama geliyoruz arabaya, şurada şu keko şarkılarla bir coşuyoruz. Böyle bir şey olamaz. Bir tek biz mi böyleyiz? Just